Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, 22 Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda sizin doğum haritanızda 7. evinizde seyahat edecek. 22 Temmuz'a kadar odağınız ilişkiler konusunda olacak. Evlilik, ortaklık, mahkeme veya bir davanız varsa bu şekilde de çalışabilir. Bu dönemde evlilik kararı alabilirsiniz, uzun bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Evliyseniz evliliğinizle ilgili gündemleriniz olabilir. Ticaretle uğraşıyorsanız, ticari ortaklığınız varsa bununla da ilgilenmeniz gereken bir dönem olacak. Bir mahkeme veya davanız var ise bu da gündeminize gelebilir. Zaten bu konularda önümüzdeki bir yıl boyunca Jüpiter şans, bolluk, bereket gezegeni bu alanda seyahat edecek. Önümüzdeki bir yıl boyunca evli değilseniz bir evlilik kararı alabilirsiniz. Eğer doğum haritalarınızda Jüpiter'iniz zararlı bir konumda değil ise zaten bu evlilik evini tetikleyecektir. Evlilik hayatınıza girebilir, ciddi bir ilişki hayatınıza girebilir. Onun dışında evliyseniz eşinizin hayatında belki çok güzel gelişmeler olacak. Siz buna tanıklık edeceksiniz. Bundan siz de fayda göreceksiniz. Önünüzdeki bir yıl boyunca evlilik, ortaklık, mahkeme gibi bir konunuz var ise bu konularla ilgili şans, fırsat, bereketler sizden yana olacak. Sizin bu fırsatları görmeniz gerekecek. Bu fırsatlar gelip kapınızı çalmayacak. Sizin bunun için hareket etmeniz gerekiyor. Jüpiter fırsatlar için bizim yolumuzu açar. Ama bizim bunun için bir şeyler yapmamız gerekecektir. Siz şansı evlilikte, ortaklıkta yaşayacaksınız önümüzdeki bir yıl boyunca. 12 sene önce eğer yaşınız var ise siz zaten böyle bir etkideydiniz. Bunu hatırlarsanız eğer o nasıl bir etki aldınız, bununla da ilgili bir ipucu almış olacaksınız. Bundan sonra Temmuz ayındaki dolunaya gelecek olursak, Temmuz ayında yükseleninizde bir dolunay gerçekleşiyor. Kendinizle ilgili bir karar duyuracaksınız. Bir karar vereceksiniz. Bu ilişkilerle de bağlantılı olabilir. Bazen sağlıkla da ilgili olabilir. Bir sağlık probleminiz varsa bunda bir netleşme sağlanabilir. Yeni planlarınız olacak, yeni düşünceleriniz, yeni kararlarınız. Uzun zamandır kafanızda kuruyordunuz. Bu dolunayın etkisiyle tamamen sonuçlanacak bu kararlarınız, düşünceleriniz, planlarınız. 22 Temmuz itibariyle Güneş artık finansal evinize geçiş yapıyor. Başkalarından size gelecek olan para, ailevi ortak para, eşten gelecek olan para, kredi, borç, miras, nafaka, sigorta, yani finansal tablonuzla ilgili durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz.
18 Temmuz 11 Ağustos arası bu konularla ilgili Merkür Retro harekette etkisini size gösterecek. Yani daha önce finansal konularla ilgili çözemediğiniz meseleler 18 Temmuz 11 Ağustos'ta yine önünüze gelecektir. Parayla ilgili, finansal konularla ilgili iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Yani siz karar alırken bu dönemde çok çok dikkat edin, iyi düşünün, doğru adımlar atmaya çalışın. Geçmişte ödemediğiniz bir borç yeniden önünüze gelebilir. 8. ev ruhsal sağlığınızı da anlatır. Bu dönemde bazı korkularınız nüksedebilir. Bu dönemde Merkür retro olması, güneşinizin bu konuların olduğu alana geçmesi, aslında bazı terapiler almanızda ya da enerji çalışmalarına katılmanızda fayda göreceğini de gösteriyor bize. Bunu değerlendirin. Ay boyunca sizin 9. evinizde Mars seyahat edecek. Sizin mücadele edeceğiniz konular, yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışındaki insanlar, orada bir ticari faaliyetiniz varsa bunlar ya da bir vize, pasaport başvurusu yapmak istiyorsunuz. Bununla ilgili fazladan belki enerji sarf etmek zorunda kalabilir. Mücadeleniz daha fazla olabilir. Eğitim, akademik bir konunuz var ise bir mahkeme veya davanız, bununla da ilgili mücadeleniz artacaktır. Bununla ilgili mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Hayata bakış açınızı sorguladığınız bir ay var önünüzde. Tüm bu konularla ilgili mücadele vereceksiniz. Uranüs'e gelecek olursak Uranüs 7 Temmuz'dan beri artık sizin 6. evinize seyahat ediyor. Önünüzdeki 7-8 yıl boyunca evcil hayvanlarınız, sağlığınız, günlük rutininiz, iş arkadaşlarınız, iş ortamınız, kariyeriniz, tüm bunlar kökünden değişecek. Buna hazırlıklı olun. Bu etkileri nereden alabileceğinizi, hangi konuda hayatınıza girecek onu öğrenmek istiyorsanız 7 Temmuz ve Kasım arasındaki zamana dikkat edin. Çünkü Nisan 2026'dan sonra önümüzdeki 8 yıl boyunca ani beklenmedik şok gelişmeleri bu konularda yaşayacaksınız. Bu etkiden kaçamazsınız. Uranüs hayatınızı kökten değiştirecek ve sizin 6. evinizde seyahat ediyor. Bu çok önemli bir gelişmedir. Günlük hayatınız değişecek. Belki iş arkadaşlarınız değişecek. İş ortamınız değişecek. Belki bir evcil hayvan sahipleneceksiniz. Hayatınız bu yönden değişecek. Ya da evcil hayvanlarınız vardır. Bunlarla ilgili bambaşka şeyler hayatınıza girebilir. Sağlığı da anlatan bir ev. Sağlıkla ilgili bazı gündemleriniz de olabilir. Bunlar ani beklenmedik bir şekilde olacak. Uranüs'ün etkisini hepimiz yaşıyoruz. Ama doğum haritalarımıza göre hangi konularda yaşayacağımızı doğum haritalarımız belirliyor aslında. Siz Temmuz ve Kasım ayına çok dikkat edin.
Neler hayatınıza giriyor? Aniden, beklenmediği şekilde hangi konular hayatınıza girdi? Çünkü sonra retro hareketle geri gidecek. Aslında bize bir şans veriyor burada. Diyor ki ben seni bu konularda değiştireceğim. Hayatını kökünden değiştireceğim. Uranüs bir alana girdiği zaman anlamadığımız, aklımızın bile ucuna gelmeyen bir şekilde hayat bizi bambaşka bir yere götürüyor. Bununla ilgili en azından bir fikriniz olacak. 2025 tüm ailelerle size güzellikler getirsin. Sevgiler.